Everybody fucking jump!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımlarının birinci bölümüne karşınızdayım gençler. Gençler, mod tanıtımları nasıl olacak? Yani mod tanıtımı nasıl olacak, niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Gençler, Better Furnaces modunu tanıtıyoruz. Eminim birçoğunuz biliyor, bilmeyen arkadaşlarımıza buradan öğretiyoruz. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Önce kömür alalım gençler. Şöyle ya da alalım şöyle kaç tane alalım, bir saniye. Kömür. 1, 2, 3, şöyle stekleri alak. Şimdi böyle şunları bir atak yukarı. Bildiğiniz gibi fırın alak bir tane. Fırın değil, ocaktı galiba. Ben fırın diye yazıyorum hep. Ne alalım, demir mi alalım? Demir değil de yemek alalım. Yemek tabii böyle çıkmaz. Tavuk yazak. Şöyle 64'lüyü alalım. Şimdi gençler bakın. Şimdi fırınlarımızı da alalım isterseniz. Hayır. Gençler bu arada şu an göstermeyeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin derim bence. Yapılışlarını videonun sonunda fotoğraf olarak göstermeyi düşünüyorum. Yani bence izleyin videoyu sonuna kadar diye tavsiye ediyorum size. Şimdi gençler koyalım normal şeye. Fırın. Bak görüyorsun. Cın cın cın. Yavaş yani, birçoğunuz demir olsun, bu gold falan olsun sevmiyorsunuz. Zaten elmas direkt gördünüz. 63. Gidiyor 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 gidiyor. Yavaş yavaş. Bu hadi üçüncüsü de dolsun. Hatta game mode'dan çıkayım. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi yavaş gençler. Şimdi Iron Furnace. Iron Furnace. Evet. Bu da yeni bir şey. Iron Furnace. Görüyorsunuz gençler, bu biraz daha hızlı. Bu da daha güzel bu. Ondan gördüğünüz gibi böyle bak. Yavaş yavaş bu biraz daha hızlı. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha hızlı bu. Şöyle biz harda alalım bunu da acıkar. Şimdi Iron fırını geçtik. Geldik Gold fırına abi. Aldık mı arada? Evet. Difficulty.
Da yapalım da. Evet. Gördüğünüz gibi böyle pişiriyor. Bu da böyle. Oğlum ben... Evet. Şimdi buna bakalım. Görüyorsunuz gençler. Şuna bak ya, F16 amına koyayım. İnşallah bana gelmez şu slime'lar. F16 anasını sikeyim ya. Şuna baksana. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hızlı gençler. Daha bu şey yani. Bunun ekstra var da. İşte bunu yapmak sıkıntı. Gelmeyin, sokarım ha. Gelmiş orospu çocuğu ya. Siktir git. Siktir git. Ben acıkalım diye aldık amına koyayım parçalar. Evet. Gördüğünüz gibi hız, gençler çok hızlı bu ya. Bakın. Evet, şimdi geçecek Diamond. Zaten bunlar hep birbirinden yapıldığı için Game moda bir geçeyim. Ya da hiç geçmem gerek yok. Şöyle alak. Evet. Diamond fırına geçtik. Baş atıyorum bak. Bak bak. Yemin ederim F16. Bak bak ne kadar hızlı gidiyor ya. Bak bak. Bak bak. Evet çok hızlı ama bunu yaptım da zor. Zaten bunlar bildiğim kadarıyla ortaya crafting table'da tam ortaya crafting table'ın mesela crafting 9 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tam şuraya yani. Şuraya şey koyuyorsun. Mesela ne yapacaksın? Gold mu yapacaksın? Gold fırın. Demir fırını yapman lazım ki demir fırını ortaya koyacaksın. En sonunda göstereceğim sana. Bakın hemen 13 tane oldu. Bu da daha 13 tane. Bu başından beri mesela bu daha 11 tane de 14 tane de. Ama çünkü bunu almadım. Görüyor musun? Görüyorsunuz mu gençler? Şimdi Hell fırınacıya geçelim. Furnace tabii ki de. Bakın. Abi saniyesinde yani. Saniyesinde salise geçiyor aradan. Salise şuna bak anasını sikeyim. Lan çüş lan. Lan baksana gençler. Pat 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 baksana. Kömür de ona göre hızlı gidiyor. Çok güzel yani, bir sıkıntısı yok. Şöyle yapacağım. Gençler bir saniye bir game moda gireyim. Sizin karşınızda bir şey deneyeceğim. Ay şunu alayım bir de. Mesela şunları koydum. Ha bak gençler görüyorsunuz. Bunları alayım. Bir bok değişmedi. Ha şeyden. Şunları koydum mu bu ne işe yarıyor? Enerji update ediyor. Şunu mu? Ha. Gençler şunu koyduğunuz mu şey oluyor. Şimdi ekstra fırınacıya geçeceğiz de. Alalım. Ne alalım hatta. Kömür alalım yine.
Bir de ne alalım? Demir alak ya. Bakın şimdi. Abi bu ne? Böyle bir şey olamaz. Allah kahretsin. Bu kadar güzel bir şey olamaz gençler. Tak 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 daha bir şey. Bak la Allah'ım ya. Ha, bitti. 64 kömürden 56. Özür diliyorum gençler. Skype'den biri açtı herhalde. Çevrimiçi oldu. 64 demir, 64 tane kömürden 64 demir, 56 tane demir kalıyor. Bak daha bunlar ısıtıyorsun da fakirsiniz. Amanızı sikeyim. Bu da yeni bitirdi ama bu da bitirdi. Allah'ım bunlar daha ısıtıyor ya. Allah. Ama tabii gençler şimdi az sonra videoyu bitireceğim. Şimdi kapatmayın videoyu. Şu an bitireceğim zaten. Göreceksiniz şeyleri bunlarla. Göreceksiniz onlar şeyleri. Çok düşük bir FPS alıyorum şu an. Yani yapılışlarını şu an gösteriyorum. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.